Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi elimde cetvelin bir adet ve kalın bir tığımız, ipimizle, kalın bir ipimizle karşınızdayım. Çok güzel bir model anlatacağım. Duruşu falan çok hoş bir model. İstediğiniz şekilde değerlendireceğiniz bir model yine. Yelek, hırka, bluz tarzında. Kalın iple anlatacağım arkadaşlar ben. Tabi siz bunu istediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Alize Diva'nın yani Angora Gold tarzı iplerle, Angora tarzı iplerle çalışabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Yelek, hırka, bluz yapıyorsanız arkadaşlar. Elimdeki bebe yünümüz. Bununla size çok kolay, basit bir model anlatacağım. Farklı bir model anlatacağım. İnşallah memnun kalırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi elimde bir adet cetvelim, bebe yünümüz ve kalın bir tığımız var. İlk önce şöyle cetvelimizi kenara alalım. İpimizin markasını ve numarasını size göstereyim. Kartopu Baby One ve numarası da şurada arkadaşlar. Şöyle bebe yünümüz, almak isterseniz tabi bebek yeleklerinde kullanmak isterseniz, böyle yazlık bir şekilde çalışmak isterseniz ipimizi alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle tığımızı da gösterelim. 6 numara 3.50 mimi gördüğünüz gibi. Buna öreceğim için arkadaşlar o yüzden tığımız da kalın olacak. Tabi siz hangi iple yapıyorsanız ona göre tığ kullanacaksınız. Farklılık gösteriyor iplerde tığ numaraları. Hemen şöyle sabitleyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle tığımızın geçeceği şekilde gevşek bir şekilde 3, 4, 5. Kenarda 4 adet trabzan kullanacağım. 1, 2, 3, 4. Ve ondan sonrası arkadaşlar 1, 2, 3'ün katları olaraktan ilerleyecek. 1, 2, 3'ün katları, 1, 2, 3'ün katları, 2, 3'ün katı, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şöyle gördüğünüz gibi 3'ün katları olaraktan çalışabilirsiniz. Ben şöyle zincirlerimi yine fazladan çekeceğim. Size küçük bir model anlatacağım. Videomuz çok aşırı uzun sürmesin diye. Şu gördüğünüz gibi fazladan çekiyorum. Küçük anlatacağım. Hemen başlayalım isterseniz. Tığımızın başına doluyorum. 1, 2. Tığımızın başını 2 kere doluyoruz arkadaşlar. 3 kere de çekeceğiz çünkü. 2 kere doladım. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Çekiyorum. İlk önce ikisini, sonra ikisini ve sonra ikisini. Tığın başına 2 kere doluyorum. Bir sonraki zincirimizin içine batıyorum. İkili, ikili, ikili olaraktan çekiyorum. Tekrar aynı işlem. Şöyle gördüğünüz gibi ikili, ikili, ikili. Tekrardan İkili, ikili, ikili olaraktan gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 4 taneyi kenar olaraktan yapıyoruz. Kenar trabzanı zincirimizi de trabzandan sayıyoruz. Sonrası üçlü üçlü olaraktan ayarlayacağız arkadaşlar. Üçün katları olaraktan yapabilirsiniz. Ya da hep eşit olsun diyorsanız hep üçün katları olaraktan gidebilirsiniz. Kenar trabzanların daha belirgin olmasını istiyorsanız sayıyı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben dörtlü çalıştım kenarlarda. Siz ise üçlü, beşli, artık ne kadar istiyorsanız onu ayarlayabilirsiniz. Tığımızın başını iki kere doluyorum. Zincirimizin içine batıyoruz, çekiyoruz. İlk önce ikisini, sonra ikisini, sonra ikisini gördüğünüz gibi çekiyoruz. İki kere doluyoruz. Zincirimizin içine batıyoruz. Yeni başlayanlar için zincirlerinizi orta ayarda tutun. Çünkü içine batarken zorlanmayalım. Elinizi çok sıkı tutmayın. Çok aşırı gevşek de tutmayın. 1, 2, 3, 4 tane yaptım bakın. 1, 2, 3, 1, 2, 3 olaraktan devam ediyoruz. Şöyle küçük model anlatacağım için çok fazla durdurmak istemiyorum videolarımı. Hemen şöyle hızlı bir şekilde 3'ün katları olaraktan devam edelim arkadaşlar. Cetvelle yaptığım birkaç modelim daha var. Yani cetvele benzer tahtalarla yaptığım çalışmalarım da var. Videolar kısmından bunları bulabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Zincirlerinizi fazladan çekin arkadaşlar. Sonradan kesersiniz. Kestiğiniz zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Sadece dibinden kesmeyin. Biraz geriden keserekten sonra ipi düzelttiğiniz zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Şöyle gördüğünüz gibi ikili doladım. Hemen devam ediyoruz. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3 ve kenarda 4 tane yapalım. 1, evet, 4 tane de yaptık. Şimdi döneceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Modelimi elimde çevirdim. Tığın başını iki kere doluyorum. Hemen yanındakine batıyoruz. Zincirimizi trabzandan sayıyoruz. Hemen yanındakine battık. Tekrardan hemen bir sonrakine.
4 tane dediğimiz için arkadaşlar 1, 2, 3 tane yaptım. Bunu 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bakın burada 5 zincir çekiyorum ve aşağıya iniyorum. İlmek çıkaracağımız için arkadaşlar burada zincirle aşağı iniyoruz. Şöyle 1, 2, 3 tane yaptım. Dördüncü zincirle aşağıya indik. Hemen yanındakine şöyle ilmek kaydırmayla geçiş yaptım. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Ve şimdi cetvelimizi alıyoruz. Cetvelimizi içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Hemen bir sonrakinin yanından bir zincir, gördüğünüz gibi hemen diğerine zincirin içine batıyorum, çekiyorum. Bir zincir çekmeyi unutmuyoruz çünkü cetvelimizi çıkardığımdan sonra sökülmeler olmasın, ilmeklerde kaymalar olmasın diye arkadaşlar. Bir de cetvelimiz biraz uzun olduğu için masada bir tık zor oluyor arkadaşlar. Zincirimizi çektik. Bakın boyutunu kullandığınız cetvelin kalınlığına ve uzunluğuna göre değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nasıl desem, yani daha küçük kullandıysanız şuradaki trabzanınızı ikili kullanabilirsiniz. Daha büyük yaptıysanız bu trabzan sayınızı ona göre ayarlayacaksınız. Ona göre kendinizi ölçüsünü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani trabzan sayısını ona göre yapabilirsiniz. Trabzanların üçlü mü, dörtlü mü, ikili mi olaraktan ayarlayabilirsiniz. Böyle şu şekilde görünüyor inşallah arkadaşlar. Biraz ses çıkıyor ama kusura bakmayın. Şöyle bakın, çok kolay. Zor değil aslında. Sadece masada ben kameraya değmemek için biraz zorlanıyorum. O yüzden şöyle her birini ilmeklerimizi geçiriyoruz. Zincir çekmeyi kesinlikle unutmuyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zincirimiz önemli. Tabi buradaki kalınlığı ben 3'ün katları olaraktan çalıştım. Siz istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Yani 4, 5, yani yapacağım modeli gördükten sonra istediğiniz yerlerde sizler değişiklikler uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun bu arada.
Bitmek üzere, hemen zincirimizi çektik. İlmeğimi uzattık. Kenarda 4 tane. 1 2 3 4 tane kalmayacak. 1 2 3 1 2 3. Evet, 2 tane daha yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kenarlarda sayılı bir şekilde 3'ün katları olaraktan kenarları 4, sonrası 3'ün katları olaraktan değerlendirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi geldik. Burada hemen 4 tane trabzan yapacağız. Dibine girdim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tığın başını 2 kere doladım. Bir sonrakine batıyorum. Üçlü trabzan. Hemen bir sonrakine batıyorum. Üçlü trabzan. Tekrar iki kere doluyorum. Ve gördüğünüz gibi kenardaki trabzanlarımızı çalıştık ve cetvelimizi çıkartıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi modelimizi kenar kısmını ilk sırasını yaptık. Şimdi burada 1 2 3 4 zincir, modelimi çevirdim, iki kere doladım. Hemen bir sonrakine bataraktan üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Zaten bu kenardaki trabzanlarımız hiç değişmeyecek. Şu işlemimiz aynı şekilde hep devam edecek. Şöyle gördüğünüz gibi buraya geldim. Ve üçün katları olaraktan çalıştığımız için burada şimdi yapmamız gereken hiç zincir çekmiyoruz. Pardon, bir zincir çekiyoruz. Burada bir zincirimi çektim. Hatta bu zinciri biraz gevşek çekeceğim. Çünkü içine batmamız için bir sonraki sırada 1, 2, 3 taneyi aldım. Bakın. Burada yapmamız gereken işlem şöyle. Bir tur döndürüyorum modelimi. İçinden ilmeğimi çekiyorum. Bir sık iğne. Aynı yere tekrardan bir sık iğne daha. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle daha netleştirelim. Şimdi tekrardan yapıyorum. Bakın. 1, 2, 3'ünü aldım. Pardon. Şimdi iki tane sık iğne yaptık. Bir tane zincir ve tekrardan üçünü alıyorum ve döndürüyorum. Bakın bir tur döndürdüm. Şu elimle tutuyorum. Sık iğne yapıyoruz. Hemen yanına bir tane daha sık iğne. Araya bir zincir çekmeyi unutmuyoruz. Bir zincir çektik. Tekrardan bakın üçünü tuttum. Şöyle çevirdim. Bir adet sık iğne ve aynı yere tekrardan sık iğne, bir zincir. Bakın çok kolay. Bu üç taneyi şöyle bir tur tığımızla döndürüyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Aynı yere iki kere batıp bir zincirle karşıya geçiyoruz.
Tekrarlıyoruz. Bir zincir ve aynı şekilde devam ediyoruz. Bir zincir çekip iki kere doluyoruz ve kenardaki trabzanlarımızı uyguluyoruz. Burada gördüğünüz gibi normal üçlü trabzan yapıyoruz. Hepsinin tepesine bataraktan tekrardan 3 kere dolayalım. Şöyle tuttuğum zaman bakın modelimiz ortaya çıktı. Tabi tekrardan trabzan uygulayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 çeviriyorum. 2 kere doluyorum. Hemen bir sonrakine geçip şöyle burayı trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu kenar trabzanlarımız hepsinin başına normal bir şekilde trabzanımızı yaptık. Sadece ilmek çıkaracağımız zaman arkadaşlar, şurada ilmek çıkaracağımız zaman zincirle aşağı iniyoruz. İlmek çıkarmayacağımız zaman düz normal trabzan yapıyoruz. İki kere doluyorum. Şimdi burada iki tane içine battık, bir tane kenarına battığımız için bakın hemen üçlü trabzanımı yapıyorum. Şuradaki iki tanenin içine de hemen üçlü trabzanımı yapıyorum. Tepesine bir sıra üçlü trabzan gidecek. Bu aradaki bir zincir çektiklerimizi unutmuyoruz. Onun içine de batıp buraya trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İki tane sık iğneyi de şöyle modelin içindeydi. Onları da batıyoruz sırayla. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model. Hemen zor değil. Tabi her ipte farklılık gösterebilir modelleriniz. Bilginiz olsun. Bu ip de bu şekilde duruyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu sıra sonuna kadar bu sıramızda trabzan uyguluyoruz. Yani birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi uyguluyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hemen devam edelim. Burayı hızlı geçiyorum. Aradaki zincire trabzan yapmayı unutmuyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Kenardaki trabzanlarımızı hızlı bir şekilde yapalım. Şöyle modelimizi göstereyim. Bir sıra daha size tekrardan şöyle model ipimizin çıkışını gösterelim. Hemen bir sonrakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle döndürdüm. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Şimdi bu yukarıdaki sıramıza geçelim. 1, 2 kere doluyorum. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Burası arkadaşlar dikkat etmemiz gereken 3 tane trabzanımızı yaptık. Kenarda 4 tane uyguluyorduk ya. Dördüncüyü 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve aşağıya şu şekilde iniyoruz. İlmek çıkaracağımızda bu işlemi yapıyoruz. Bakın. Bu işlemi ilmek çıkaracağımız zaman yapıyoruz. Şimdi kenara geçiyorum. Hemen ilmeğimizi çekip bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde 3'ün katları olaraktan bundan sonrasını devam edeceğiz. Bakın ilmeklerimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bundan sonrası tekrarlardan oluşacak. İlmek çıkartıp ilmeğinizi daha ikili trabzan olaraktan çalıştığınızda arkadaşlar modelinizin kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Mesela şöyle elimde hemen var. Böyle bir çubukla da çalışabilirsiniz. Eğer daha küçük olmasını istiyorsanız. Böyle cetvelle de çalışabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi modelimiz, biraz kameramız sallandı, kusura bakmayın. Şöyle bakın, birinci sırada ne yaptıysam aynısını ilerliyoruz, yapıyoruz. Şimdi tabii ben biraz büyüğünü çalıştım. Size hemen onu göstereyim. Daha net anlaşılsın diye. Şöyle gördüğünüz gibi daha büyüğünü çalıştık. Çok hoş oldu. Duruşu falan da çok güzel. Tabii siz istediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Ben kullandığım bebe yünümüz arkadaşlar. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Şöyle gördüğünüz gibi iki taraflı da kullanabileceğiniz bir model. Arkadan görünümü bu şekilde. Önden görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Çok kolay bir modeldi. İnşallah memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.